Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar. Arapça derslerimize bugün de devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Arapça dil bilgisi dersi işleyeceğiz. Geçen hafta mazi fiil konusunu işlemiştik. Mazi fiil geçmiş zaman ifade eden fiildi arkadaşlar. Şimdi ise yeni bir zamanı ifade eden fiil çeşidini göreceğiz. Yani muzari fiili işleyeceğiz. Evet, muzari fiil şimdiki zaman, geniş zaman ya da gelecek zaman ifade eden fiil çeşididir arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım ve konuyu anlamaya çalışalım birlikte arkadaşlar. Evet, biz muzari fiil diyoruz. Arapçası nasıl bunun? El fi'lul mudari'u şeklinde. Peki şu açıklamaya bakalım birlikte arkadaşlar. Muzari fiil bir işin şimdi, geniş veya gelecek zamanda olduğunu belirtir. Şunu söyleyeyim, genellikle şimdiki zaman ya da geniş zaman belirtir arkadaşlar muzari fiil. Tabi gelecek zaman belirttiği durumlarda vardır. Peki mazi fiilin başına eteyne kelimesinde toplanan elif, ta, ya, nun harflerinden biri getirilerek yapılır. Yani muzari fiillerimiz ya elifle başlar, ya ta ile, ya ya ile ya da nun harfiyle mutlaka başlar arkadaşlar. Bunu söylüyoruz. Sadece bu harflerden biriyle başladığını söyleyelim. Yani fiil tamamen değişiyor burada arkadaşlar. Tabi çekimlerde göreceğiz bunu. Peki malum muzari fiilin çekiminden bahsedelim değerli arkadaşlar. Şunu söyleyelim. Her muzari fiil aynı yöntemle yapılmaz. Aynı tipte olmaz. Mesela ketebe yazdı mazi fiil. Bunun muzarisi yektubu şeklinde olur. Başka bir fiili de alıp illaki bu şekilde olacak diye söyleyemeyiz arkadaşlar. Bunların babları var. O bablara göre fiillerin muzarisi elde ediliyor. Bunları zamanla öğreneceğiz. Peki ketebe fiilinden muzarisi nasıl yapılmış? Malum muzarisi yektubu olmuş. Yani feale yef'ulu babında gelmiş. Şunu söyleyelim. Ya ile başlıyor arkadaşlar buradaki fiil. Bütün fiiller burada ya ile başlar. Yalnız diğer fiillerde şurası farklı olabiliyor. Ortadaki harf var ya, ketebenin ortasındaki ta harfinin harekesi farklı olabiliyor. Burada ötür olmuş. Başka bir fiilde kesra ya da ne olabilir? Üstün olabilir. Mesela alime ya'lemu diyoruz. Orada farklı, bakın ne olmuş burası? Üstün olmuş mesela.
Peki arkadaşlar ketebeyi bir çekelim bakalım. Ketebe yektubu. Yektubu yazıyor anlamında. Bakın müfret, müzekker, gayip çekimi yazıyor. O yazıyor anlamında. Tesniyesi yektubani. O iki erkek yazıyor anlamında. Ani geliyor arkadaşlar sonuna. Yektubune olduğunda cemisi oldu. Yani çoğulu oldu. Onlar yazıyorlar anlamına gelir. Peki müenneslerine baktığımızda gaibe diyoruz buna. Tektubu o bayan yazıyor anlamında. Bakın burada ilk harf ne oldu? Ta oldu. Yukarıda ya idi. Burada ta oldu. Tektubani o iki bayan yazıyor anlamında. Yine ani getiriyoruz tektubunun sonuna. Yektubne. Buraya dikkat. Burada yeniden ya oldu. Bakın ta ile başladı. Ta ile başladı. Cemiye geldiğimizde cemi müennes yine ya ile başlar ve sonunda ne var? Ne var arkadaşlar? Ne var? Yani yektubne. O bayanlar yazıyorlar anlamında. Buraya dikkat. Yani müennes olarak ya harfiyle başlayan tek çekim burası. Diğer müenneslere bakın. Hepsi de ta ile başlar. Peki arkadaşlar devam edelim. Muhatap kısmına geldik. Yani ikinci şahıs sen, siz ikiniz, sizler. Bu çekimi söyleyeceğiz. Bakın burası yine tektubu oluyor. Yukarıdakiyle aynı aslında. Ancak burası muhatap arkadaşlar. Tektubu sen yazıyorsun. Tektubani siz ikiniz yazıyorsunuz. Tektubune sizler yazıyorsunuz. Burası müzekker çekim. Şimdi bunun müennesine bakalım. Yani muhatabaya bakalım. Tektubine. Buraya dikkat arkadaşlar. Sen bayan yazıyorsun derken tektubine oluyor arkadaşlar. Peki tektubani siz iki bayan yazıyorsunuz. Tektubune. Bu tektubne aslında şuradaki cemi müennes gaibeye benziyor. Yektubneye benziyor. Sadece başındaki ta oluyor arkadaşlar. Tektubne siz bayanlar yazıyorsunuz. Peki mütekellime geldiğimizde hem bayan hem erkek için aynı. Ektubu ben yazıyorum. Nektubu biz ikimiz yazıyoruz. Yine nektubu bizler yazıyoruz. Mütekellimin tesniyesi ile cemisi aynı oluyor arkadaşlar. Mazi fiilde de böyleydi zaten. Ketebna, ketebna demiştik. Hatırlarsanız bunlar aynı. Peki arkadaşlar çekim tablomuz bu şekilde. Bir de mesela alime bildi fiili ya'lemu biliyor. Muzari fiil. Ya'lemu'yu çekelim isterseniz. Bütün fiillere şu kalıbı biliyorsanız aslında birincisini yazarsanız şu müfret, müzekker, gayib yazarsanız gerisi aynı tarzda çekiliyor arkadaşlar. Mesela ya'lemu diyoruz. Ya'lemu, ya'lemani, ya'lemune, ta'lemu, ta'lemani, ya'lemne, ta'lemu, ta'lemani, ta'lemune, ta'lemine, ta'lemani, ta'lemne, a'lemu, na'lemu, na'lemu. Bakın rahatlıkla çekebiliyoruz arkadaşlar. Tarz olarak çekim aynı.
Peki değerli arkadaşlar, devam edelim. Mutlaka şu tablonun ezberlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Zaten birçoğunuz eminim bu tabloyu ezbere biliyordur. Sık sık kullandığımız tablo, çekimler arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet, mazi fiili anlatırken bir harften bahsetmiştik. Gad harfinden bahsetmiştik. Ya da başına L de gelebiliyordu. Lekad harfinden bahsetmiştik. Orada şunu söylemiştim ben. Gad harfi sadece mazi fiilin başına gelmez. Muzari fiilin de başına gelebilir. Ancak anlam farklı olur demiştim arkadaşlar. Mazi fiilde anlam ne oluyordu? Gad geldiği zaman mışlı mişli geçmiş zaman ifade ediyordu. Hatta lekad olduğunda daha vurgulu bir mışlı mişli geçmiş zaman ifade ediyordu. Peki muzari fiilin başına geldiğinde ne anlam ifade edecek? Bu gad, onu söyleyelim arkadaşlar. Muzari fiilin başına gad geldiği zaman genellikle olabilir anlamını ifade eder. Evet, demek ki muzari fiilin başına geldiğinde bu harf ihtimal, olabilir anlamını ifade eder arkadaşlar. Örneklere bakalım. Mesela gad yekunul veledu meridan. Bakın burada gad harfiyle başlamış. Gad harfi muzari fiilin başına gelmiş. Yekunu, oluyor anlamında, olacak gibi yani bu anlamlarda. Bunun önüne ne gelmiş? Gad gelmiş. Gad muzari fiilin başına gelirse olabilir gibi bir anlam ifade eder. Dolayısıyla gad yekunu olabilir diye çevireceğiz. El veledu çocuk, meridan hasta, yani çocuk hasta olabilir diyeceğiz. Gad yekun. Peki başka bir örneğe bakalım. Gad yezhebu aliyyun ilel asime. Bakın burada yine yezhebu fiili gidiyor anlamında ya da gidecek anlamında bir muzari fiil. Başına gad gelmiş. O zaman ihtimal ifade edecek. Yani gidebilir diyeceğiz arkadaşlar. Gidebilir. Gad yezhebu gidebilir. Aliyyun Ali ilel asime başkente. Ali başkente gidebilir. Bir başka örnek. Kad yemutul meridu. Evet, yemutu, mate yemutu muzari fiil arkadaşlar. Ölüyor anlamında. Başına gad geldiği zaman ölebilir olacak. Gad yemutu ölebilir. El meridu hasta. Yani hasta ölebilir anlamında. Peki her zaman böyle mi? Her zaman da bu anlamı ifade etmez. İstisnalar her zaman var arkadaşlar. Bazen de mazi fiilin başına geldiği zaman ifade ettiği gibi kesin bilgi de ifade edebiliyor arkadaşlar. Bakın bazen kesin bilgi belirtir. Genellikle Kur'an ayetlerinde gaddan sonra muzari fiil geldiğinde bir kesin bilgi, şüphesiz gibi bir anlam, tekitli bir anlam ifade edebiliyor arkadaşlar.
Mesela gad ya'lemullahul muavvikine minkum. Evet, Ahzab suresinin 18. ayeti bu şekilde. Bakın ya'lemu fiilinin başına gad gelmiş. Yani muzari fiilin başına gelmiş. Evet, burada olabilir anlamı ifade etmiyor. Bu istisnai durum. Burada kesin bilgi belirtiyor arkadaşlar. Yani şüphesiz bilir diyeceğiz. Ya'lemu bilir. Gad burada şüphesiz anlamında. Şüphesiz bilir. Evet, şüphesiz Allah sizden alıkoyanları bilir anlamında burası. Peki bir başka örneğe bakalım. Kad nera tekallübe vecihike fis-semai. Bakara suresinin 144. ayeti bu şekilde. Bakın burada yine nera fiili muzari fiil, önüne gad gelmiş arkadaşlar. Evet, burada yine kesin bilgi belirtecek. Yani ayetten onu anlamalıyız arkadaşlar. Bunlar cümleye göre hangi anlama geldiği anlaşılır. Gad nera, evet, şüphesiz görüyoruz anlamı çıkıyor buradan arkadaşlar. Yani olabilir anlamı burada cümleye uygun olmuyor. Burada ifade ettiği anlam şüphesiz görürüz anlamı. Şüphesiz yüzünü göğe çevirip durduğunu, yani kıblenin değişmesini beklediğini görüyoruz. Evet, Rabbimizin Bakara suresindeki ayeti. Bir başka örneğe bakalım. Kad semi'allahu kavlelleti tucadiluke fi zevciha. Evet, bu ayet Mücadele suresinin 1. ayeti. Evet arkadaşlar, burada mazi fiilin başına gelmiş kad. Evet, mazi fiili hatırlarsanız mışlı mişli geçmiş zaman ifade ediyordu arkadaşlar. Hatta şüphesiz anlamını verebiliyoruz vurgulu bir şekilde. Dolayısıyla kocası hakkında seninle tartışan kadının söylediklerini şüphesiz Allah işitmiştir. Yine burada kesin bir bilgi var arkadaşlar. Ayetlerde genelde böyle bir anlam verir arkadaşlar. Bu durum fiilin kullanıldığı yerden ve failin durumundan anlaşılır. Evet arkadaşlar, bu sayfada söyleyeceklerimiz bunlar. Muzari fiile giriş yaptık. Çekim tablosunu söyledik ve Gada harfinin muzari fiilin başına geldiğinde ifade ettiği anlamı söylemiş olduk. Şimdi devam edelim bakalım. Evet, mazi fiilde demiştik malum mazi fiil ve meçhul mazi fiil diye ikiye ayırmıştık aslında biz mazi fiili. Şimdi de muzari fiil için aynı şeyi söyleyeceğiz. Şu ana kadar malum muzari fiili görmüştük. Şimdi meçhul muzari fiilden bahsedeceğiz. Evet, meçhul dediğimizde artık anlıyorsunuz arkadaşlar. Türkçedeki edilgen yapıdaki fiillerdir. Yapıldı, edildi şeklinde. Burada muzari olduğu için yapılıyor, ediliyor, yeniyor, vuruluyor şeklinde ki fiiller meçhul muzari fiillerdir arkadaşlar.
Peki meçhul muzari fiili nasıl yapacağız? Onu söyleyelim. Tabi şunu yine hatırlatayım ben. Meçhul mazi fiili nasıl yapıyorduk? Mesela darabeden duribe diyorduk hatırlarsanız. Duribe. Birinci harfin harekesi ötre, ikinci harfin harekesi esre yapılıyordu arkadaşlar. Peki meçhul muzari fiil nasıl yapılacak? Onu söyleyelim. Zor bir kuralı yok arkadaşlar. Muzarinin ilk harfi zammeli yani ötreli diyor arkadaşlar. Sondan önceki harfi fethalı yapılarak elde edilir. O zaman hemen bir daha söyleyeyim ben. Bakın muzari fiilin ilk harfinin harekesini ötre, sondan önceki harfin harekesini üstün yaparak elde edeceğiz. Bu şekilde anlatmaya çalışayım sizlere. İlk harfin harekesi ötre, sondan bir önceki harfin harekesi üstün yapılır. Bu kural hem 3 harfli hem mezit ek almış bütün muzari fiiller için geçerlidir. Bu da güzel bir bilgi bizim için. Yani bütün fiiller için tek bir kuralı bilmemiz yeterli. Hepsi için geçerli. Peki örneğe bakalım. Mesela yükserul kalemu demiş. Buradaki yükseru fiili meçhul muzari fiili arkadaşlar. Çünkü kesera fiilinden malum nasıl oluyor? Yeksiru şeklinde olur. Yeksiru'dan meçhul yapılmış. Birinci harfin harekesi ötüre, sondan bir önceki harfin harekesi üstün yapılmış. Buradan anlıyoruz meçhul olduğunu. Yükserul kalemu anlamı ne arkadaşlar? Kalem kırılıyor anlamında. Kesera kusira olur. Meçhul mazi fiilde. Meçhul muzaride ise yeksiru yukseru olur. Yukseru. Peki arkadaşlar meçhul muzari fiilin çekimi şöyledir. Yine çekimini söyleyeceğiz. Aslında çekimi arkadaşlar malum muzari fiil çekimiyle aynı tarzda. Tarz olarak aynısı. Sadece meçhul muzari fiil nasıl oluyor? Mesela darabe, yedribu malum. Yedribu'dan ne oluyor? Yudrabu oluyor. Yudrabu vuruluyor anlamında. Şimdi yudrabu'yu buradan çekeceğiz arkadaşlar. Aynı tarz. Yudrabu, yudrabani, yudrabune, tudrabu, tudrabani, yudrabne, tudrabu, tudrabani, tudrabune, tudrabine, tudrabani, tudrabne, udrabu, nudrabu, nudrabu. Sanırım bu çekim tablosu anlaşılmıştır arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Sadece buradaki fiil meçhul muzari fiil arkadaşlar.
Peki devam edelim bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar şunu hatırlarsınız. Bir cümlede fiil malumsa fail vardır. Gizli de olabilir ya da vardır yani. Fail o cümlede vardır. Ancak fiil meçhul olduğunda fail olmaz artık. Meçhul diyoruz zaten. Meçhul dediğimize göre faili meçhuldür yani. Fail meçhulse ne yapıyorduk hatırlarsanız? Mef'ulün bih failin yerine geçerek naibi fail ismini alıyordu ve merfu okunuyordu. Harekesi ötreli okunuyordu fail gibi. Şimdi bu açıklamayı burada da yapacağız. Muzari fiilin faili hasfedilerek yani silinerek meçhul yapılınca onun mef'ulün bihi olan isim de naibi fail olur ve merfu okunur. Naibi failden bahsedeceğiz arkadaşlar şimdi. Örnekten daha iyi anlayacağız. Mesela yeksiru aliyyun el kaleme. Buradaki yeksiru fiili malum muzari fiil ve kırıyor anlamında. Aliyyun fail Ali, el kaleme mef'ulün bih kalemi. Ali kalemi kırıyor. Şimdi bu cümledeki fiili meçhul yaptığımızda yeksiru'yu nasıl meçhul yapıyoruz? Yukseru şeklinde. Bunu meçhul yaparsak faili silmemiz gerekir arkadaşlar. Fail olmaz meçhul fiilin olduğu yerde. Peki faili sildiğimizde şuradaki el kaleme mef'ulün bihi failin yerine geçerek naibi fail ismini alır. Bakın el kalemu geldi buraya. Naibi fail ismini aldı ve harekesi ne oldu arkadaşlar? Evet, harekesi ötre oldu. Failin yerine aldığı için. Halbuki şurada harekesi neydi? Üstündü. Naibi fail olduğunda harekesi ötre olur. Yani yeni cümlemiz ne oldu? Meçhul yapıdaki cümlemiz yükserul kalemu oldu. Yani kalem kırılıyor oldu. Umarım burası anlaşılmıştır değerli arkadaşlar. Bir başka örneğe bakalım. Terkebu Zeynebul hafilete. Terkebu biniyor. Zeynebu Zeynep el hafilete otobüse. Zeynep otobüse biniyor. Bakın burada failimiz Zeynep. Fail var. Fiilimiz de malum yapıda bir muzari fiil. Şimdi bunu meçhul yapmak istersek arkadaşlar faili sileceğiz. Fiili meçhul yapacağız ve şuradaki mef'ulün bih naibi fail olacak. Nasıl oluyor bakalım. Terkebu fiilinin meçhulü nasıl olacak arkadaşlar? Türkebu olur. Türkebu. Birinci harfin harekesi ötre. Sondan bir önceki harfin harekesi üstün yapılır. Türkebu biniliyor. Faili sildik Zeynep'i. Ve burada ne var arkadaşlar? El hafiletu. Bu ne oldu artık? Naibi fail. Naibi fail olunca son harfin harekesi de ötre olarak değişti. Burada üstündü. Çünkü mef'ulün bihti. Burada ne oldu? Ötre oldu.
Mantık çok kolay arkadaşlar. Bunun anlaşıldığını düşünüyorum. Bir başka örneğe bakalım. Mesela yeşrabul veledül ma'e. Şeribeden yeşrabu içiyor anlamında malum muzari fiil. El veledu çocuk, el ma'e su. Çocuk suyu içiyor anlamında. Bunu meçhul sigaya çevirdiğimizde, yani su içiliyor demek istediğimizde yuşrabul ma'u deriz. Bakın yeşrabu ne oldu? Yuşrabu oldu. İçiliyor anlamında. Faili sildik ve mef'ulün bih de naibi fail oldu. Harekesi ötre oldu. Yuşrabul ma'u su içiliyor. Burada şunu da söyleyeyim. Fiil ile naibi fail arasında cinsiyet uyumunu arayacağız. Cinsiyet yönünden uyumlu olmalı. Mesela hafile gelmiş, türkebu olmuş. Yürkebu olmamış. Müennes çekimde gelmiş. Ya da elma burada müzekker olduğu için yuşrabu gelmiş. Müzekker sigada gelmiş fiilimiz. Buna da dikkat edelim. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Malum ve meçhul fiil erkek ve dişi kip yönünden her zaman faile ve naibi faile uyar. Biraz önceki söylediğimi açıklamış arkadaşlar. Mesela evet, yektubur raculu. Yektubu yazıyor. Er-raculu adam. Yektubu fiil, er-raculu fail. Fiil ile fail arasında cinsiyet yönünden uyum var. Müzekkere müzekker çekim gelmiş. Peki şuraya bakalım. Mesela yuftahul babu, yuftahul babu, yuftahu açılıyor anlamında meçhul muzari fiil. El babu kapı anlamında naibi fail. Kapı açılıyor. Burada yine el bab kelimesi naibi fail müzekker ve fiil de ona uygun bir şekilde müzekker çekimde gelmiş arkadaşlar. Bunu söylemek istiyoruz. Bakın müennes için örnekler var burada. Mesela tektubul mer'etu. Tektubu yazıyor. Bakın başında T olduğu için müfret müennes gaibe çekimi bu. Müennes yani. El mer'etu kadın. Bu da müennes. Müennes müennes uyumu var. Tabi fiil fail şeklinde bu malum yapıdaki bir fiil. Şimdi meçhule baktığımızda mesela tuftahun nafizetu. Tuftahu açılıyor anlamında meçhul muzari fiil. En nafizetu pencere anlamında naibi fail. İkisi de müennes bakın. En nafizetu sonundaki ta'dan anlıyoruz. Müennes naibi fail. Fiiliyle uyum içerisinde olmalı. Fiil de ona uygun şekilde müfret müennes gaibe gelmiş. Tuftehu şeklinde.